Hükümetlerin kriptoyu bitirmek için tek bir silahı kaldı. Bu videoda sizlerle bu silahın ne olduğundan ve neden başarısız olacağından konuşmak istiyorum. Ben Davincij15, bugün İstanbul'dayım. İstanbul Blockchain Week için geldim. Toolbit'in daveti üzerine. Bilmiyorsanız Toolbit'i zaten benim kanalımın sponsorlarından birileri kendisi. Ve gerçekten başarılı bir site. Eğer kayıt olmak istiyorsanız linkleri de açıklamalarda var. Açıklamalara gitmişken de kanala abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü bu kanal yeni bir kanal. DaVinci'nin videolarını sizlerle Türkçe paylaşmaya devam etmek istiyorum. Bunun için de hepinizin desteğine ihtiyacım var. O yüzden açıklamalara gitmişken oraya da kayıt olursanız çok sevinirim. Her neyse, şimdi videonun devamında konuşacağımız şeylerden bahsedeyim. İlk başta bu hükümetlerin kriptoyu bitirmek için olan hamlelerinden bahsedeceğim. Neden kriptoyu bitirmek istediklerinden bahsedeceğim. Videonun son taraflarına doğru da tabii ki her zaman olduğu gibi teknik analiz boyutuna da bakacağız. Çünkü teknik analiz de önemli bir şey. Yani bize verilen verileri analiz etmek belki de kriptoda tahmin yürütmek için yapabileceğimiz en mantıklı <laughs> şeylerden birisi. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like attıysanız hızlıca videoya geçebiliriz. İlk olarak bu videoda sizlerle Toolbit'ten bahsetmek istiyorum. Toolbit aslında Türk yapımcı ekibinden oluşuyor. Şu an İstanbul'a beni onlar getirdi. Çok güzel bir yapım ekibi var. Gerçekten çok beğendim. Aynı zamanda çok güzel bonusları var. Eğer denemek istiyorsanız en güzel avantajlarından birisi kimlik doğrulamaya ihtiyaçları yok. Kimlik doğrulama olmadığı zaman yani şu anlama geliyor. Hükümet sizin paranızın nereye gittiğini hiçbir şekilde takip edemiyor. Bu da çok güzel bir şey en azından şeyler için. Bizim gibi genel olarak hükümetin bizim paramızla ne yaptığımızla ilgilenmemesini isteyen insanlar için. Çünkü herkesin parası kendine ve birazcık da özel olması gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten bu The Hill'ın makalesini göstereceğim bugün sizlere. Bu da tam bu kimlik <laughs> doğrulamayla alakalı bir şey. Burada The Hill'in makalesine gördüğünüz üzere kripto paralar üzerinde daha fazla yaptırım ve daha fazla hukuki yasa getirilmesi gerektiğini savunuyor The Hill. Çünkü kriptonun uyuşturucu ticaretinde, teröristlerin finansında, para aklamada kullanıldığını söylüyorlar. <laughs> Bunlar tabii ki tamamen palavra. Ben hiçbir tanesine yani zaten birazdan konuyu toparladığımda anlayacaksınız ama bunun sebebi sadece kripto değil. Hatta burada görebiliyorsunuz North Koreli bilgisayar korsanları geçen yıl 2022 yılında 1.6 1.7 milyar dolarlık bir kripto para aklamışlar. Aa, çok kötü bir şey tabii ki <laughs> ama bu gerçekten komik bir şey arkadaşlar. Çünkü yani dünya çapında ne kadar para aklandığını hayal edebiliyor musunuz bilmiyorum ama 1.7 milyar dolar bütün kripto endüstrisi için aslında çok komik ve küçük bir rakam. Bir de böyle yazdıkları yazılara bakarsanız using sophisticated techniques such as chain hopping falan filan. Ya böyle insanlara şey yapıyorlar.
Fazla anlamadığınız terimleri kullanarak sizi korkutmaya çalışıyorlar ve kriptodan kaçırtmaya çalışıyorlar. Bu makalenin tek amacı insanları korkutmak. Burada göstereyim hatta 2022 yılında 800 milyar dolarla 2 trilyon dolar arasında para aklanmış. Bu Birleşmiş Milletler'in bu arada verisi, yani tamamen hiçbir yerimden sallamıyorum bunu. 800 milyar dolar ve 2 trilyon doları düşünün. Bir de 1.7 milyar doları düşünün, şuradaki komik rakamı yani. İnsan aslında bu çok büyük bir olay değil. Çünkü zaten kripto o kadar büyük bir şey değil. Bu ve exchange sitelerinde bu kimlik doğrulamayı da KYC'yi de bu yüzden istiyorlar. İnsanlar vergi versin diye. Yani bunun hiçbir şekilde para aklamayla yok işte uyuşturucu ticaretiyle falan alakası yok. Sizi kimlik bilgilerinizi öğrenmek istiyorlar ki sizi daha sonrasında verginizi verin diye yapıyorlar. Ama aslında yani vergi vermemek sadece zenginlere has bir şey olduğu için bu devirde bu bana tamamen palavra gibi geliyor ve o yüzden her zaman kimlik doğrulama olmayan sitelerde ben kripto ticaretimi yapmaya devam edeceğim. Çünkü bunlar için yani kendi kazandığım bu para için ben vergi vermek istemiyorum. Hiçbirinizin de istememesi lazım. Çünkü bu hükümetle alakalı bir şey de değil yani. O yüzden bu The Hill'ın makalesi zaten günlük gördüğümüz makalelerden çok farksız. Her zaman olduğu gibi yine insanları kriptodan kaçırtmaya çalışıyorlar. Muhtemelen 2024'te bir boğa sezonu başlayacak. Bunun öncesinde pek çok insana kriptolarını sattırmaya çalışıyorlar ki daha ucuzdan toplayabilsinler. Daha ucuzdan toplatmak istemiyorsanız kriptonuzu bu adamlara satmayın. Size tek verebileceğim tavsiye bu. Çünkü bu adamlar zaten alan adamlar da bu adamlar. Bu makaleyi yazan adamlar da bu adamlar. Ve çok ikiyüzlülük, farkındayım bunun da. Ve bu ikiyüzlülüğe karşı dayanamıyorum. <laughs> The Hill'i de buradan boykot ediyorum. Bu arada Singapur'da doğum günü partim var. Davitarınız varsa katılabiliyorsunuz. Davitar bir NFT, benim NFT'm. Bu NFT'nin farklı farklı böyle özellikleri var. Yani aldığınız NFT'ye göre aldığınız ödüller de oluyor. Benim doğum günü partime gelebiliyorsunuz. Benimle aynı oyuna girebiliyorsunuz. Benimle 15 dakikalık konuşma yapabiliyorsunuz. Umarım bu arada telefon çok fazla cızırtı yapmamıştır. Şimdi fark ettim telefonun burada olduğunu. NFT'niz varsa bu arada Medieval Empires oyununda benimle oynayabiliyorsunuz. Medieval Empires'da Play to Earn dediğimiz oynadıkça para kazanabileceğiniz bir NFT oyunu. Ve ya Age of Empires gibi düşünebilirsiniz biliyorsanız. Yani strateji oyunu ama aynı yerde de oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla ve benim şu an hala kendi arazimde Medieval Empires'ta arazileriniz oluyor. Benim arazim.